Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, hepinize merhaba.
Bugün sizlerle birlikte mutfaktayız. Bugün Adana kebap yapacağız ev usulü arkadaşlar.
Kebap yap. Evet.
Hamurumuzun tarifini alalım.
Un, tuz, maya, ılık su ve ılık süt. Arkadaşlar ılık suyun ve ılık sütün sıcak yani ılık olmasına dikkat etmeliyiz. Hamurumuz için çok önemli. Sonra bunu ocakta pişireceğiz. Annem alıyor. Ve hamur açacağım.
Evet arkadaşlar, kıymamızın tarifine geçelim.
Hemen açıyorum.
Arkadaşlar bu yarım kilo kıyma olmasına dikkat edin. Ve içine katılacak malzemeler tuz, karbonat, pul biber. Tabii pul biberi çok seviyorsanız az da koyabilirsiniz. Çok koyabilirsiniz. Sevmiyorsanız az da koyabilirsiniz.
Ve arkadaşlar bu arada ben bir küçük not vereyim. Bilgi olsun size. Yani eğer istiyorsanız siz fazla kişiyseniz evde bu malzemeleri çoğaltabilirsiniz. Biz bu kadar olduğumuz için yetiyor bize yani. O yüzden bu kadar malzemeyle size örnek olarak anlatmak istedik. Evet, şimdi Mehmet sen de kıymaları karıştırabilirsin.
Tamam.
Bu kadar yeter mi anneciğim?
Köfte şeklinden biraz uzun bir şekilde de pişirebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Anneleriniz yapabilir size.
Bu kadar yeter mi?
Afiyetle yiyebilirsiniz. Evet.
Tuzu katalım.
Birazcık daha açıyorduk Yazel'cim. Aferin bu arada sana. Çok güzel bir lavaş elde ettik.
Ben açayım.
Biraz daha kızım. Bir tur daha. Aferin sana.
Tarçın mı yoksa anneciğim?
Bakalım şimdi hamurun yeterlidir. Biz bunu şimdi arkadaşlar ocakta pişireceğiz. Tabii ki ama kıymalıklarımız olmadan olmaz. Şimdi köfte malzememizi birazcık Mehmet hazırlasın.
Elim donuyor arkadaşlar.
Çok kıyma çok soğuk
Çünkü evet buzluktaydı
Soğuk olduğu için
olduğu için
arkadaşlar.
arkadaşlar.
arkadaşlar eli donuyor.
Mehmet pul biberi katabilirsin.
Hemen yoğuruyorum.
Bir de bilgi olsun tekrar size. Kıymamız eğer biraz yağlı kıyma olursa daha lezzetli olur kebabımız. Sırf yani kıymamız kuru olursa, nasıl diyeyim, yağsız bir kıyma olursa çok da lezzetli bir aroma elde edemeyiz.
Kıymamız.
Yani alınca bunu unutmayalım.
Evet arkadaşlar, kıymamız hazır.
Evet, ellerinize sağlık canlarım benim.
Biraz daha yoğurabilirsin şöyle.
Bunları şimdi uzun bir şekil vereceğiz biz bunlara.
Verelim.
Evet.
Ya elimde dağılıyor arkadaşlar.
Evet, çok sıkmadan yavaş yavaş yapabilirsin.
Şiş olsaymış tam olurmuş abi.
İşte şişiniz de eğer varsa tabii ki hani tahta olanlardan mesela kullanabilirsiniz tavanızda.
Tamam arkadaşlar, bu boyutta da olabilir.
Mesela böyle yapıp az bir yağ ile tavada pişirilebilir. Lavaş da piştikten sonra tabii ki arasına koyup sıkarsınız.
Arkadaşlar şöyle yapsanız yeter tabii ki de.
İsterseniz kesip yiyin, isterseniz olduğu gibi ısırıp yiyebilirsiniz. Tabii üzerine tereyağı sosu yakmayı unutmayın. Daha lezzetli olabilir. Biber, domates de ekleyebilirsiniz ki zaten biz pişmiş halini de sizlerle paylaşacağız.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğen tuşuna da tıklayın lütfen.
Ben tuşuna basmayı
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Bakın, sağlıkla kalın.
Teşekkürler, sağlıkla kalın.
Görüşürüz.